Merhaba arkadaşlar. Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere bu güzel renklerimle güzel çıtı pıtı bir model yapacağım. Şimdi bu modeli birazcık yapmışım. Düz bir model. Çok güzel bir model. Şimdi bu köşeyi yaptım. Sonra sizin için de biraz daha yapacağım. En alttaki ipe önce bu zürafamı yapmışım. Onun üstüne devam edeceğim. Böyle hep zürafa olacak 4 kat. 1. Böyle hep düz gidecek zürafa. Hanımlar siz hepiniz zaten zürafayı biliyorsunuz. Bir 2-3 kat yapayım. Öyle hızlı. Arkadaşlar 4 kat böyle zürafa yapayım, geri döneyim size. Arkadaşlar 4 sıramı yaptım. Şimdi üstteki şeyleri yapacağım. Üstteki bu pırpırları, içindeki şeyleri yapacağım. Zürafaları. Üstünde ip geçireceğim, zürafa koyacağım. Şimdi bir 3 tane pırpır burada yapacağım.
1 2 3 3 küçük pırpır böyle böyle ip de böyle gelecek. Yandaki zürafa yapacağım. Bir tane atlayacağım. Yine bir tane pırpır da yapacağım. 3 renk koyacağım arkadaşlar. Bir tane atlatayım. 2 ya da bu böyle karışık olur. Şimdi bunu keseyim. Öbür rengimi yapayım. Böyle karışık olur. 3 renk koyacağım. Bu kök yeşilini koydum. Yakışır arkadaşlar. Şimdi bir renk daha takayım. Mavi takayım. Arkadaşlar bu üstteki ip birinci zürafaya takılır. Üstte de ipin içine de bu zürafalar, küçük küçük zürafalar olacak. O da ikinciye takılacak. Üçüncüye bir pırpır yapacağım. 1, 2, üçüncü zürafaya pırpır. Küçük pırpır arkadaşlar. Zürafadan birazcık büyük. 3 tane keseyim. Böyle. Şimdi yine bu kırmızı rengi, gül kurusu rengi takayım, onu çıkarayım. Bunlarda 3 tane iğne olacağını arkadaşlar. Artık öyle yapmadım. Kusura bakmayın. 3 tane iğneye renk renk ip takacağım. 1, 2, 3. Üçüncüye pırpır. 1 2, 3 kere, 2 kere dola, 3, 3 pırpır. Böyle oldu. Şimdi bir pırpır daha yapayım. Kök yeşiliyle. 1, 2 geçir. Üçüncü de yap. 3 tane pırpır. 1, 2, 3. Bunu da keseyim. Böyle oldu. Şimdi bu hardal sarısını takayım. Takayım, geri gel. Arkadaşlar küçük küçük pırpırlar yaptım, geri geldim. Şimdi bunların üstünde ip dolayacağım. Bir zürafa. Bunun üstünde böyle atla bir tane böyle büyük bir halka bırak. Normal. Büyük de değil işte, normal. Ha böyle. Şimdi burada bir zürafa yap. Arada. Buraya batır. Yanda, pırpırın yanındaki zürafaya batır. Bir halka yap. Böyle. Şimdi yine bir zürafa. Bir tane daha zürafa. Böyle. Böyle böyle yapıp gidiyorlar. Şimdi bunların üstünde küçük küçük zürafalar içine doldurayım. Bu ipleri. Bu biraz zor arkadaşlar. Yandaki zürafaya batırayım. Arada bir zürafa var. Şimdi bu ipe batırayım, içini doldurayım. Küçük zürafalar yapayım. Böyle.
Yandaki zürafaya batırayım. Şimdi yine bu ipi doldurayım. Bu iplerin içinde daha önce küçük pırpır yapmışım. Arkadaşlar dikkat edin, takılmasın onlara, küçük pırpırlara. Şimdi yandaki zürafaya batır. Yine o ipe doladım. Boş ipi doldurayım. Zürafa. Bunu da doldurayım, geri geleyim. Arkadaşlar son hali böyle oldu. Çok güzel çıtı pıtı bir model oldu. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olun.